Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere bu iki renkten oluşan güzel bir model hazırladım. Boncuklu bir model. Hazırladığım modele geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve zili de aktif hale getirirseniz attığım videolardan da haberdar olursunuz arkadaşlar. Bugün hazırladığım modele ipi beyaz ve boncuğu da maviden seçtim. Siz yapmak isterseniz tercih yine sizlerin arkadaşlar. Desenli yazma yapmak isterseniz desenlerden renk seçimi yapacaksınız. Ve düz yazmayı da yapmak isterseniz yazmanız ne renkse ipinizi o renkten, boncuğu da sevdiğiniz renkten oluşturarak yapabilirsiniz. Ve kullandığım tığım da yirmi bir numara arkadaşlar. Ben yirmi bir numarayı tercih ediyorum. Sizin eliniz yirmi bir veya yirmi iki numaraya yatkınsa iki numarayı da kullanabilirsiniz. Ve tığlamayı da üç zincir çekerek oluşturdum. Şimdi hemen yapımına geçeceğim. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, bugünkü modelimiz üç sıradan oluşuyor ve şimdi sizinle birlikte başlıyorum arkadaşlar. Öncelikle bir tane düğüm oluşturarak başlıyorum. Ve model mendilimi de aldım. Şöyle hemen giriş yaptım tığlamaya. Giriş yaptıktan sonra bir tane zincir çekiyorum ve şu uzunlukta bir tane örümcek yapıyorum arkadaşlar. Tek ipin arasından giriş yaptım. Sık iğne ile kapattıktan sonra yeniden bir zincir ve sıradakine giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Bir zincir, yine aynı uzunlukta bir tane örümcek. Tekli ipin arasından giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım ve bir zincir. Hemen sıradakine giriş yapıyorum. Sık iğne ile kapattım. Yeniden bir zincir. Yine aynı uzunlukta bir tane örümcek. Örümceklerin boyunu aynı tutmaya çalışalım arkadaşlar. Biri uzun, biri kısa olursa güzel durmaz. Ve yeniden aynı işlemle devam ediyorum. Bir tane zincir çekiyorum. Ardından bir tane örümcek, tekrardan bir zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağlıyorum.
Şöyle bir iki tane daha yapıp ikinci sırasına geçeceğim. Çok hızlı ilerliyor arkadaşlar. Tığlama ile beraber dört sıradan oluşan bir model bugün hazırladığım ve kolay ilerleyen bir model arkadaşlar. Sıra sıra gidiyor. İpi koparmadan, uğraşmadan. Ve bunu da bir tane daha yapıp bitireceğim arkadaşlar. Bu kadar yeterli olacaktır. Şöyle bakayım. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi ikinci sırasına geçeceğim. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra şimdi ikinci sırasına geçeceğiz. İlk sırada örümcekleri oluşturduk. Hemen bana göre öndeki şöyle ilmeğimi aldım ve yukarıya doğru çektim. İlmeği çektikten sonra şöyle içe doğru büküyorum ve sık iğne ile kapattım. Şimdi bir, iki, üç ve dört tane zincir, aynı bölüme giriş yapıyorum sık iğne ile. Ara geçişte bir, iki, üç zincir. Yine öndeki iki tane ilmeği alıyorum. Şöyle bir ve iki. İçe doğru büktüm ve sık iğne ile kapattım. bir, iki, üç ve dört zincir giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Ara geçişte üç tane zincir ve yine örümceği alarak devam ediyorum. Aynı işlemle. Modelin ikinci sırası da bu şekilde devam ediyor.
İçe doğru kıvırıyoruz arkadaşlar. Kıvırırken ilmeği tümüne aynı işlemi yaparak devam ediyoruz. Bu sırası da bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu sırası bu şekilde devam ediyor. Şöyle göstereyim. Öbürlerini de yapıp son aşamasıyla geri geleceğim. Evet arkadaşlar, ipimi bir ilmekte bağladıktan sonra modeli alıyorum ve son aşamasını anlatacağım şimdi. Şöyle dört tane zincir çekerek yuva oluşturmuştum. Hemen yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile. Sık iğne ile giriş yaptıktan sonra bir tane zincir çekiyorum ve altı tane boncuk bırakarak devam edeceğim arkadaşlar. Önce altı tane boncuk kapatacağım. altı tane boncuk kapattıktan sonra bir zincir ve bir tane boncuk kapatacağım. Bir tane boncuğu da kapattıktan sonra tekrardan bir zincir ve bir boncuğu arkadan altı boncuğun göbeğine yerleştiriyorum tabiri caizse. Ve yukarıdan giriş yapıyorum. Altı boncuğu ortalayarak üç sağda üç solda kalacak şekilde giriş yaptım. Sık iğneyle kapattım ve bir zincir çektikten sonra hemen sıradaki yuvaya giriş yapıyorum. dört zincirden oluşan bölüme giriş yaptım.
Ve sık iğne ile kapattım. Şimdi tekrardan bir zincir ve altı tane boncuk kapatarak devam edeceğim. Önce altı boncuk, tümüne aynı işlemi yapacağım. Ardından bir zincir ve bir boncuk, tekrardan bir zincir ve bir boncuğu arkadan göbeğe yerleştirdim arkadaşlar. Tabiri caizse aynı işlemle ve yeniden sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan bir zincir. Bu bölümde sadece boncukla ilerleyeceğiz. Son aşaması bu arada modelin. Böyle boncuklu model seven arkadaşlarımız eminim bunu da seveceklerdir. Aynı işlemle devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi modelimiz gerçekten çok güzel duran bir model oldu yine. İki tane daha yapıp modeli, videoyu bitireceğim arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Hatta bir tane yapıp bitireyim. Şunu da yaptıktan sonra videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Aynı işlemle devam ediyor. Değişen bir şey yok.
Altı boncuk kapatıyorum. Ardından bir zincir, ardından bir boncuk, tekrardan bir zincir ve altı boncuğun tepesinden giriş yapıyorum. Bir boncuğu altı boncuğun göbeğine yerleştirdikten sonra modelimizin son sırası da bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şu kadar, bu kadar yeterli. Şöyle göstereyim. Bu arada modelimiz şu anda ütüsüz arkadaşlar. Ütülendikten sonra tüm modellerde olduğu gibi daha güzel duracaktır. Modelin yapım aşaması bu kadar. Ve ütülerken de tersten hafif nemli bir bezle ütülüyoruz arkadaşlar. Ve ütülerken önce şu boncuktan aşağı bölümü hafif bastırarak şu şekilde ütüyü şu şekilde sürerek ütülerseniz daha güzel sonuç alırsınız. Ve hafif bastırarak arkadaşlar, çok bastırmadan modelimiz bu kadar. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Ve hızlı anlattığımı da düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesine ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.